14 Mayıs'ta kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Kim? Bak eser burada.
Bak orada bir tane e, heykel var.
Gördün değil mi?
O heykeli yapmaya vesile olana vereceğiz.
Ha.
Bak.
Burada burada artık parti meselesi değil bu. Bu vatan millet yani inananlar ve inanmayanlar var.
Vatan meselesi. Aynen.
Ha.
Teşekkür ederiz.
Bak oradaki tay heykeli değil ha.
Eyvallah sağ olun.
Düşmanlar hani kalpte iman olur ya.
Ya 90 senedir heykel yaptılar. Pot yaptı, heykel yaptılar. Eşek heykeli yaptılar. Ondan sonra eee, ne oldu 90 senedir?
Batı bizi Batı bizi güçle Nihat abi özür dilerim.
Hiçbir şey yok. Şimdi
Batı bizi güçle tüm Müslümanlara sindirdi. Çünkü elimizde yoktu bunlar. 80 yıl milletin başörtüsüyle, inancıyla uğraştılar. Aha 20 yıldır da bundan yapıyorlar. Şimdi dibimizde Yunanistan kıç atıyor. Amerika üs kurmuş oraya. Aha işte bu imanın gücü bu işte bu. Bu heykel o işte. Ama ata benzemiyor, eşeğe benzemiyor sadece.
evet.
Adam da dün camilerin figürünü yapmış. Seccadeye geçtik hadi.
Geçmedik ya.
Ya seccadeye geçtik derken seccadenin üstüne bastı. Büyükşehir Belediyesi cami figürlerini yapmış insanlar nerede bir yerde televizyon nesini üstüne basıyorlar ya. Ya burada mı orası? Ya bunlar uslanmaz ya.
Ha, oraya da gösteren haber yapın ya. Bunlar işte bunlara oy vermesinler.
Bunlar uslanmaz ya.
Bir Müslüman bunlara oy vermez. Müslümanın diyen bu zihniyete oy vermez. Ezana karşı, Kur'an'a karşı, sakala karşı, cübbeye karşı. Bak 28 Şubat'ta beni aldılar, götürdüler. Nerede? Başında sar- sarık var diye. E peki ne? Aynı aynı şey 20 sene e, geriye gidecekler bunlar.
Reis müminlerin imamıdır. Allah razı olsun. Allah size
Teşekkür ederiz.
Eyvallah.
kolaylık versin.
Teşekkürler sizlere.